Günaydın Bahar'cığım.
Günaydın Afet Hanım. Rahat uyudunuz umarım.
Aman ne diyorsun? Teyzemin evindeki o çekyattan sonra senin yatak böyle 4. Murat'ın tahtı gibi gel. Ay sen neler yaptın böyle?
Bu daha bir şey değil. Asıl sürpriz fırında.
Fırında da. Ya niye böyle zahmetler yapıyorsun?
Ne zahmeti Afet Hanım. Ankara'dan dönüşünüzü bir şekilde kutlamalıydık.
Ankara'ya gitmemiz de bir işe yaramadı. Tayini durduramadık işte. Neyse. Oh, İstanbul'u çok özlemişim. Nasıl bir büyüsü var bu şehrin, değil mi? Eskiden filmlerde ya da televizyonda İstanbul'u gördüğümde bu karmaşayı nasıl seviyorlar, bu karmaşanın içinde nasıl yaşıyorlar diyordum. Meğer bu karmaşanın da bir çekiciliği varmış.
Aşk gibi işte Afet Hanım. Acı ve mutluluk bir arada.
Sabah martı sesleriyle uyanmayı bile özlemişim İstanbul'da.
İşte İstanbul'u özlemek için bir neden daha Afet Hanım. Benim özel yufka böreğim. Bunun tarifi o kadar gizli ki böyle herkes istedi, bütün aşçılar istedi, hiçbirine vermiyorum.
Ya ama beni şımartıyorsun, böyle alıştıracaksın şeyleri, sonra ben nasıl gideceğim Sivas'a?
Afet Hanım, keşke hiç gitmeseniz.
Benim seçtiğim hayat bu. Göçebeliğin kanunu da bu galiba.
Göçebeler de yorulur Afet Hanım. Yani şu Emin Bey'in evlilik teklifini bir daha düşünseniz diyorum ben. Yani o zaman Sivas'a gitmek zorunda kalmazsınız, eş durumundan İstanbul'da kalırsınız.
O defter kapandı, gerilerde kaldı artık.
Ay yapmayın Afet Hanım. Hayat akıp geçiyor. Yani şimdi en rahat edeceğiniz, en mutlu olacağınız bir dönemde her şeyi yıkıp yeniden başlayamazsınız. Alışkanlıklarınız var.
Ben öğretmenliği seçerken az şeye alışmayı da öğrendim. Hem diyelim tamam evlendik. Formalite icabı tabii. Bu Kerem bunu hazmedemez, sindiremez ki.
Bence Kerem gitmek istemiyordur zaten. Yani o arkadaşlarından ayrı kalmak istemeyecektir ki.
Eğitimci ailenin kaderi bu. Sevgileri şehirler arası mesafelerde yaşamak. Ah, hem bakalım ne yapacak, bir yer tutturabilecek mi bilmiyorum ki. Yani Ankara'da da çok düşük puanlı yerler yazdı ama bu haylazlıkla.
Ha, üniversite sonuçları bugün belli oluyor değil mi?
Sorma, dün akşam telefonla konuştuk, nasıl heyecanlı yerinde duramıyor ama.
Haylazlıkla olacak iş değil ki bu.
Aa, bence orası hiç belli olmaz. Hem Keramettin zeki çocuktur. Ayrıca kimin kardeşi?
Pek umudum yok benim ama... Biliyorsun internetten veriyorlar sonuçları. Şimdi onlar oturdu bilgisayarın başına, o yürekleri kuş.
Ne güzel oturuyorduk Afet Hanım.
Gideyim bari. Emin Bey'e bir uğrayayım, tatilden dönmüştür, bir iki parça eşyam var orada, onları alayım. Ay, bu Kerem'e o kadar sıkılıyorum ki düşündükçe sıkılıyorum, biraz hava alayım.
Ay bu Kerem'i düşünmeyin artık Afet Hanım. Belki kazanmıştır bir yeri.
Yok kazansa beni arardı. Şimdi kıvranıyordur sınav sonucunu nasıl göstereceğim ablama diye. Şimdi bu sebeple de dershaneler çıktı başıma. Hay ben gideyim hava alayım.
Aman, tamam tamam. Hadi.
Ne?
Bu başarımı sana borçluyum abla. Ne yapsam sana borcumu ödeyemem abla. Belki bu kağıt seni biraz mutlu eder.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi.
Aa.
Kazandım abla.
Sen bir numara yapmışsındır be köpek.
Vallahi kazandım abla.
Canım sana teşekkür ederim.
Tebrik ederim Keremciğim.
Teşekkürler öğretmenim. Ben şimdi seninle Sivas'a gelemeyeceğim.
Ne diyorsun abla?
Neye?
Eğer üzüleceksen, sensiz yapamam diyorsan ben de seninle Sivas'a gelirim. Önümüzdeki sene tekrar çalışır sınava girerim.
Dur bakalım, bunu konuşmak için daha erken.
Abla ne erkeni, geç bile kaldık. Bir an önce karar vermen gerekiyor.
Ben bu senin hayatın, ne bileyim ne diyeceğimi bilemiyorum ki. Yani sevineyim mi üzüleyim mi onu da bilmiyorum.
Of. Abla benim gitmem gerekiyor. Kopil'in bana ihtiyacı var. Sonra görüşürüz. İyi günler öğretmenim.
Güle güle Kerem. Şimdi ne diyeceksiniz Afet Hanım?
Neye?
Bana düşmez ama Emin Bey'in evlenme teklifini bu kez Kerem için yeniden düşünmelisiniz gibi geliyor bana.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Biraz hava almak istiyorum.